Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz son dönemde gündemi en çok meşgul eden olaylardan bir tanesi de hakemlerle başlayan ve futbolculara kadar uzanan bahis skandalı. Bu bahis skandalının aslına bakarsanız bir temiz eller operasyonu mu yoksa ellerini temizleyenlerin operasyonu mu olduğuna dair ciddi şüphelerin de yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başladığını görüyoruz. Neden bunu görüyoruz? İlk etapta bu soruşturmayı değerlendirirken tamamen bahis üzerinden değerlendiren hukukçular bile bugün itibariyle bazı şüphelerini ortaya koymaya başladılar. Şimdi arkadaşlar, eğer bu bir temiz eller operasyonuysa o halde biz elbette ki futbolun bileşenleri olarak geçmiş futbolcular, yorumcular, futbolun içerisindeki şu anda mevcut emekçiler, futbolcular, yönetim kurulu üyeleri ve hatta Türkiye Futbol Federasyonu'na kadar bu soruşturmanın uzaması ve bir şekilde onların da bu bahis içerisinde var mı yok mu bunların açıklanması gerekir. Zira 3 aydan 12 aya kadar denen cezalar bile gördüğünüz gibi 45 günlük süreye kadar indirilebiliyor ve inisiyatif alınabiliyorsa burada bir keyfiyetin de olduğuna dair ciddi şüpheler ortaya çıkmaya başladı. Şimdi özellikle kafamızda oluşan bazı soruları başta Türkiye Futbol Federasyonu, Cumhuriyet Başsavcılığı ve özellikle Spor Toto Teşkilatı'na doğru yöneltmeliyiz ki oradan gelecek cevaplar ya da hiç gelmeyen cevaplarla önümüzde aslında bir temiz eller operasyonu mu var yoksa eller temizlenerek ileride gerçekten liglere hakiki bir müdahale edilmenin yolu mu açılıyor? Bununla ilgili kafamızdaki şüpheleri ortadan kaldırmamız gerekiyor. Onun için benim özellikle Türkiye Futbol Federasyonu, Cumhuriyet Başsavcılığı ve Spor Toto Teşkilatı'nı ilgilendiren 6 maddelik kafamda oluşan soruları sizinle paylaşmak istiyorum. 1. Savcılık Türkiye Futbol Federasyonu'nun tespitlerini ihbar kabul ederek soruşturma başlattık diye bir açıklama yaptı ve bunu da kamuoyuyla paylaştı. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu savcılığa ihbar yapabilecek kadar isimlendirilmiş bir veriye sahip olmalı ki, yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun elinde X futbolcu bahis oynamış şeklinde kişisel veriler olmalı ki Türkiye Futbol Federasyonu bu açıklamayı yapmış olsun. Peki bu da Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu veriyi ya Spor Toto Teşkilatı'ndan ya da başka kaynaklardan, yani özellikle bizzat bahis oynatan sitelerden almış olduğunun kanıtı. Bu bilgi zaten bizim sorgulamamızdaki en kritik sinyali veriyor. Çünkü bu durumda Türkiye Futbol Federasyonu kişisel verilere erişmiş oluyor. 2. Bu erişim nasıl olmuş olabilir? Bunun iki ihtimali var arkadaşlar. İhtimal A diyecek olursak Spor Toto Teşkilatı ham veriyi Türkiye Futbol Federasyonu'na vermiş olabilir. Yani Türkiye Futbol Federasyonu Spor Toto'ya şu şu kişilerle ilgili bahis verilerini istiyoruz demiştir. Spor Toto da tamam diyerek verileri göndermiştir.
Bu durumda sorun şu. Spor Toto Türkiye Futbol Federasyonu'na kişisel veri aktarmış oluyor. Ancak Kişisel Verileri Koruma Kanunu diyor ki bir kamu kurumu başka bir kuruma kişisel veri aktaracaksa bunun kanuni dayanağı olmalı. Çünkü Spor Toto'nun elindeki veri son derece özel nitelikli kişisel verilerdir ve bu veri setini paylaşma gibi bir hakkı yoktur. Bu verilerin içerisinde neler var? Kimlik var, işlem geçmişi var, finans hareketleri var, kumar ve bahis davranışları var. Bu tür veriler yargı kararı veya açık kanuni yetki olmadan başka kuruma verilemez. Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nda Türkiye Futbol Federasyonu isteyince verin diye de bir hüküm zaten yok. Elbette bir hukukçu değilim ama ihtimal A'nın hukuken sorunlu olduğunu gördüğümü de açıkça söyleyebilirim. Gelelim ihtimal B'ye. Türkiye Futbol Federasyonu yine Spor Toto Teşkilatı'na şu listedeki futbolcular bizim lisanslı oyuncularımızdır. Bunlardan biri bahis oynamış mı karşılaştırın diyerek kendi veri tabanını paylaşmış da olabilir. Spor Toto da bu verileri karşılaştırarak eşleştirme yapar ve sonuç listesine geri döner. Belki bu daha düşük riskli bir model gibi görünse de burada da yine şöyle sıkıntılar var. Türkiye Futbol Federasyonu kendi futbolcu veri tabanını Spor Toto Teşkilatı ile paylaşmış oluyor. Bu verilerin içerisinde Türkiye Cumhuriyeti kimlik bilgileri, adresler, telefonlar ve bunun gibi Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamındaki kişisel veriler bulunuyor. Ve böyle bir durumda da kanuni yetki, açık rıza, zorunlu kamu yararı gerekiyor bu bilgilerin paylaşılabilmesi için. Peki Türkiye Futbol Federasyonu'nun kendi futbolcularının kişisel verilerini Spor Toto Teşkilatı'na aktarması için Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nda açık bir istisna var mı? Böyle bir istisna da yok. Yani ihtimal B'de hukuken tartışmaya son derece açık ve hatta büyük olasılıkla hukuk dışı bir işlem olmuş oluyor. Peki 3. Mahkeme kararı olmadan veri paylaşımı mümkün mü? Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na göre bir kurum başka bir kuruma kişisel veri aktaracaksa 3 şarttan birinin mutlaka gerçekleşmiş olması gerekiyor. Burada bir kanuni zorunluluk aranıyor. 2. Açık rıza aranıyor. 3. Kamu yararı. Ve buna da ölçülülük ilkesini bağlıyor ve ölçülülüğü de sadece yani istisnai durumlarda bunun gözetilebileceğini söylüyor. Peki Türkiye Futbol Federasyonu Spor Toto ile arasındaki ilişki açısından kanunda Spor Toto Türkiye Futbol Federasyonu'na kişisel bahis bilgilerini aktarabilir diye bir hüküm var mı? Yok. Futbolcuların Türkiye Futbol Federasyonu'na kişisel verilerimi Spor Toto'ya verebilirsin diye verdiği bir açık rıza var mı? Bu da yok. Kamu yararı eğer oluşmuşsa ve tartışmaya açık ama kamu yararı olsa bile ölçülülük ve sınırlandırma olduğuna dair bir bilgi var mı?
yok. Yani neler paylaşıldı, ne kadar paylaşıldı ve ne gerekliydi, bununla ilgili de kamuya paylaşılmış herhangi bir şey yok. Dolayısıyla bu durumda bildiğimiz hukuk bir şekilde eğilip bükülerek hareket edilmiş gibi görünüyor. Peki ben bahis skandalının patladığı ilk gün veya bir gün sonra, tam olarak hatırlamıyorum ama yaptığım yayında özellikle bu konuya değinmiş ve kişisel verileri koruma kanununa rağmen nasıl oluyor da bir Türkiye Futbol Federasyonu bu bilgileri alıyor ve bunu da savcılık ihbar kabul ediyor diye özellikle bir soru sormuş ve yayın yapmıştım. Bu yayının da izlenmesini o tarih itibariyle özellikle öneriyorum. Gelelim dördüncü maddeye. Spor Toto Teşkilatı bilgileri Türkiye Futbol Federasyonu ile savcılık talebi almadan paylaşabiliyorsa, TFF'den gelecek karşılaşma listesinin futbolcu olup olmadığını bilemeyeceği için çok özel kişilerin özel bilgilerin de Spor Toto Teşkilat tarafından Türkiye Futbol Federasyonu ile paylaşılmış olma imkanı da söz konusu olabilir. Yani Spor Toto, Türkiye Futbol Federasyonu'nun kendine gönderdiği isimlerin futbolcu mu herhangi biri mi olduğunu bilmesi mümkün değil. O zaman şöyle bir soru doğuyor ortaya. Eğer Spor Toto Teşkilatı her sorgulanan isim için bir veri döndüyse, bu Türkiye'deki herhangi bir yurttaşın kişisel bahis bilgisine Türkiye Futbol Federasyonu'nun ulaşabilmesi anlamına gelir. Bu da çok ağır hukuki bir ihlal olur. Çünkü bu veriler mahrem verilerdir. Kişisel verileri koruma kanununa göre özel nitelikli kişisel veri sayılabilecek işlemler söz konusudur. Yetkisiz kişi veya kurumların erişimi kesinlikle bu bilgilere yasaktır arkadaşlar. 5. Bu nedenle soruşturmanın savcılığa gitmiş olması da şunu gösteriyor. Savcılık, Türkiye Futbol Federasyonu topladığı verileri yasal bir kanal ile alınmış varsayıyor. Ve diyor ki ben bunu ihbar olarak kabul ettim. Ama bize şunu söylemiyor. Veya bu sonucu da zaten değiştirmiyor. Türkiye Futbol Federasyonu bu veriyi nasıl elde etti? Spor Toto Teşkilatı hangi hukuki dayanakla bu verileri paylaştı? Peki veri paylaşımı kişisel verileri koruma kanununa uygun mu? Bu soruların hiçbiri açıklanmış değil arkadaşlar. Hukuken bakarsak Türkiye Futbol Federasyonu'nun futbolcuların, teknik adamların, hakemlerin kişisel bahis bilgilerine savcılık kararı olmadan ulaşması kişisel verileri koruma kanunu bakımından ciddi ve çok tartışmalı bir durumdur. Ve evet, eğer Spor Toto Teşkilatı X kişisi bahis oynamış verisini Türkiye Futbol Federasyonu'na gönderiyorsa bu sadece futbolcular için değil, her yurttaş için potansiyel bir veri sızıntısı kapısı açar. Bu yüzden ortada hukuken sorumlu bir veri paylaşımı ihtimali vardır. Bu durumun net hukuki dayanağı açıklanmadıkça kişisel verileri koruma kanunu açısından çok sakıncalı bir durumu ortaya koymuş oluyor. Dikkat edin, savcılık sadece nerede devreye giriyor? İhbar kısmında devreye giriyor. Yani bu verilerin nasıl alındığına dair hiçbir şekilde kamuoyunu bir bilgilendirme yapılmıyor. 6 ve bence en önemlisi arkadaşlar.
Yasal diyorum çünkü bunu tırnak içerisine alıyorum. Yasal dediğimiz şey kapitalizmin uydurduğu bir saçmalık. Yani devletin vergilendirdiği veya oyun hakkını satabildiği sitelere ve oynama biçimine yasal, satamadığı biçime de gayri yasal dediği, kaçak dediği bir durum yaşıyoruz. Yani burada yasal ya da yasal olmaması bahisin etik açıdan etik ya da etik değil şekilde değerlendirilmiyor. Yani etik olmayan bir bahise yasal kılıfı altında kazanılan işte bir parayla meşrulaştırarak bizim önümüze konmuş oluyor. Bu yüzden tırnak içine koyuyorum yasalı. Yasal bahis sitelerinde oynanmış bir kuponun adli bir işleme konu edilmediği ortadayken, yani Türkiye Futbol Federasyonu bahis oynayan hakemleri ya da futbolcuları zaten şike üzerinden bir soruşturma açmamış. Dolayısıyla 3 ayla 12 ay arasında sınırlı bir hak mahrumiyeti cezası verebileceği ve adli makamlarca değerlendirilecek bir adli vaka olmadığının ortaya çıktığı bir durum. Dolayısıyla burada mevcut savcılığın soruşturma açmasının ortada bir şike yokken sadece bahis üzerinden soruşturma açmasının savcılığın, yani başsavcılığın bu noktada bu soruşturmanın neresinde durduğuna dair kafada soru işaretleri oluşturuyor. Yani neden savcılık bu soruşturmaya dahil oldu? Çünkü bu bir şike soruşturması değil, adli bir sonuç da doğurmayacak. Adli mahkemelerce yargılanacak bir sonuç yok. Bu soruşturma ancak şike davasına dönülmesi durumunda ortaya çıkacak sonuçlar açısından adli vakaları ilgilendirecek bir durum olacak. O halde Türkiye Futbol Federasyonu'nun vereceği alt ve üst sınır ortadayken ve bu kadar hızlı da kararlar vermişken ve zaten elinde bu verileri, veri setini kendisi bulundurup bizzat savcılık o veri setinden dolayı harekete geçmişken, yani savcılık operasyonuyla harekete geçen bir Türkiye Futbol Federasyonu yerine Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı kişisel bilgiler üzerinden harekete geçen bir Cumhuriyet Başsavcılığı varken nasıl oluyor da şu anda mevcut Cumhuriyet Başsavcılığı bu olayın herhangi bir şekilde soruşturma açısından içinde yer alıyor? Bu da bana şunu gösteriyor. Yani aslında yapılan bir operasyon Türkiye Futbol Federasyonu'nun içeriye doğru özellikle hakemler üzerinden başlattığı ve sanki bir temiz eller operasyonu gibi gösterdiği ama özellikle şu andaki belki de etki edemediği birçok hakemi saf dışı bırakabileceği ve yeni hakemlerle kadrolaşmaya gidebileceği bir dönemin hazırlığını yaparken savcılık tarafından kendi arkasına bir güç kazandığı eğilimi bende mevcut. Bu şüphe bende çok yoğun bir şekilde doğmuş durumda ve bu saydığım 6 madde aydınlanmadığı sürece de kamuoyunu bizim gibi futbolun içerisinden gelen insanların makul şüphelerini ortaya koyarak ileride doğabilecek bir kadrolaşma üzerinden liglerin dizayn edilmesinin önünde ciddi bir duruş sergileyebilmek açısından bu farkındalığı sizlerle paylaşmak ve aynı zamanda sizin de farkındalığınızı artırmak bizim boynumuzun borcu. Bahis operasyonu dedikleri ilk günden beri bu meselenin üstüne gidiyor ve çeşitli yayınlarla buraya tarihen not düşüyorum ve bu videoları çekip buraya bırakıyorum. Yarın öbür gün bahsettiğim sorunlar ve sonuçlar doğduğunda en azından o dönemlerde hangi pozisyonu aldığımız, kime neyi anlatmaya çalıştığımız ve kimin dikkatini çekmeye çalıştığımız konusunda burada elimizde net bir bilgi olsun istiyorum arkadaşlar. Benim yani şu andaki söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de yorumlarınızla bu anlattığım meselelere katkı sunabilir. Hatta bahsettiğim bu makul şüphelerin, bu 6 maddenin çok kişiye yayılabilmesi açısından videoyu paylaşarak bir farkındalık oluşturmaya çalışabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz ve katkılarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.